Seni dinliyorum Bulut. Ayıltın şunu.
Yıldız sülalene.
Ne var İnci, ne istiyorsun?
Neden?
Ne neden?
Neden Bulut'u bu kadar koruyorsun? Adam oğlunu öldürdü.
İnci, yeter.
Bulut'tan vazgeçeceksin. Yoksa ben senden vazgeçeceğim. Baba bana neden koruduğunu anlatmak zorundasın.
İnci! Korusaydım yaşıyor olurdu.
Ee, şimdi neyin bahsine gireceğiz?
Bir günde bir bahse girmeyelim Fikret Bey ha?
Olmaz. Gece gözüme uyku girmez. Kim şampiyon olacak?
Sivas.
Gitti bütün paran. Gitti. Beşiktaş şampiyonluğu bırakmaz.
O iş tamam Fikret Bey. Sivas şampiyon olacak.
Memati şahitsin. Yok. Sen öleceksin. Çağır Necla'yı şahit olsun. Hayatımın en kolay bahsini kazanacağım. Şampiyon Beşiktaş. <laughs>
Ulan Bulut neredesin? Sen de parayı Trabzon'a yatırırdın. Patronun seni çağırıyor. Bulut'un kelini bir ara. Neredelermiş bir öğren.
Tamam abi.
Efendim her şeyi itiraf etti.
Çıkın.
Anlamadım efendim.
Dışarı çıkın hepiniz. Fuat için bunları sana yaptırmayacağımı biliyorsun değil mi Bulut?
O zaman niçin yaptırıyorsunuz Davut Bey?
Okuduğumda yıkıldım. İnanamadım. Ama araştırınca bunun gerçek olduğunu öğrendim.
Yalan.
Yıllarca beni nasıl aldattın? Çocuklarımdan çok sana inandım. Beni nasıl kandırdın? Beni nasıl sattın?
Davut Bey. Yalan. Ben ihtiyarlar ihtiyarlar bilmem. Tanımam. Yıldız o belgeyi uydurmuştur. Yalan.
Hayatta neyi küçümsedimse o işten darbe yedim. Bu ihtiyarları hiç ciddiye almıyordum. Ama adamlar benim yanımda adamlarını yirmi beş yıl gizleyebiliyorsa, demek ki bu ülkenin gerçek sahibi biz değil, onlarmış. Sıkın kafasına, atın bir yere.
Emredersiniz efendim.
Son yıllarda en zevkle yerine getireceğim görev. Bulut. Benim olduğum yerde senin adının Yalçın olması bile hata. Kaybetmeye mahkumsun.
Yok abi.
Ne demek yok abi Kazım?
Standart yok ki memlekette abi. Bir adam korumasına haber vermez mi nereye gittiğini?
Allah Allah. Mecbur muyuz lan her şeyi söylemeye?
Dur dur dur. Dur. Gel gel gel. Gel.
Alo. Benim. Kimin cebinden telefonum çıkmış kardeşim?
Beyefendi yoğun bakıma giremezsiniz. Bir saniye bekleyin, doktoru çağırayım.
Doktor bey, kapıya gelebilir misiniz?
Memati Baş siz misiniz?
Benim.
Yalçın Bulut'u tanıyor musunuz?
Kendisi ortağım.
Buyurun lütfen. Kurşun damarları ve beyni zedelemeden çene kemiğini parçalayarak boynundan çıkmış.
Öldürmeyen Allah intikam fırsatı veriyor.
Birazdan yanına girebilirsiniz ama lütfen kısa kalın.
Kazım, Bulut'u buradan çıkartıp bizim hastaneye getirmemiz lazım. Bir kere sektiren bir daha sektirmez.